Fazlican yavrularını mı gösteriyorsun oğlum?
Ama en çok bunu sevdim.
Aynen. Hangisini?
Bunu.
Ay maşallah.
Ay.
Ay maşallah. Ay maşallah.
Çok tatlı.
Seni de seviyor bunlar değil mi oğlum?
Heh. Bir de siyah var.
Evet. <laughs> Seni çok seviyor.
Pençe atıyor. Çalıyor bir de ya. Baba benden oynuyor.
Evet oğlum.
Çocuklar yalıyor ya. Baba bu kahverengi beni çok sevmiş.
He, biraz babasının rengine benzeyecek o. Şurada var ya kızıl duman. Semaver içtiğimiz yerdeki erkeğin yavruları bunlar. Onların babası bu.
Ayaklarına ne yapıyor ya?
Köpekleri ne kadar çok seversek köpekler de bizi o kadar sever değil mi oğlum?
Ay. Baba bir de çok tatlı. Baba bu erkek mi?
İkisi de erkek.
O zaman bunlar baba olabilir.
Tabii baba büyüyünce baba olabilirler, evet.
Ama durmadan yalıyorlar.
Evet. Herkes ne diyor biliyor musun? Fazlıcan'a çok geçmiş olsun diyor. İyileştin mi oğlum?
İyileşti.
Fazlıcan dikişler var sadece.
Ama sadece dikişimli alacak.
Haftaya dikişleri aldıracağız. O siyah olana da bir bak bakalım.
Dur güzel. Gel. Gel gel.
Al getir hadi onu bakalım. Ay maşallah. Ay maşallah.
Birisi kız olsaydı daha iyi olurdu.
İkisi de erkek bunların.
Ay yalama ya.
Ay maşallah. Tamam, bırakabilirsin onu. Böyle yavruları kaldırırken ellerini kollarından tutmayacağız, ayaklarından. Buradan alıyoruz değil mi oğlum hep? Buradan değil mi? Bir göster bakalım şunu. Göğsünden alıyoruz. Aferin oğlum. Al kaldır bakalım. Hadi.
Ama baba bir tatlılar.
<laughs>
Dur dur kaçma ya. Ben seni seveceğim seveceğim. Ay. Ters döndü.
Evet.
Baba öbür yavrulara da bakalım mı?
Tam bakalım. Birazdan onlara da bakalım.
Bunlar seni gerçekten çok seviyor oğlum. Bu hele değil mi?
Baba neden buraya saman döktün?
Saman biraz daha önceden döktük sıcak olsun diye.
Sıcak.
Aha.
Bunların babasıyla annesi yok mu?
Babası o. Kızıldı, annesi de Taşovalı geziyor ya, yemek ekmek veriyor ya sen. O işte. Taşovalı açık renkli olan.
He, beyaz mı?
Aha. Bunların rengini babadan almış biraz daha.
Baba çaparınkiler gözlerini açmamış ama bunlar açmış.
Evet, bunlar ondan bir 15 gün büyük. Onlar da haftaya açacak gözlerini. Heh.
Peki bunlar çaparın yavrularını geçerler mi?
Çünkü bunlar büyük oldu. Erken doğan biraz daha erken büyür.
Peki çaparın yavruları bu yavruları geçer mi boyunda?
Belli olmaz o. Çok iyi bakarsan olabilir. Bakarlarsa.
<laughs> Gel.
Ha, çapar da geldi.
Çapar.
Orada geziyor. Yemek, mama bekliyor. Ona yemek vereceğiz birazdan, tamam mı?
Bak ağzına elimi. Yeme ya. Baba bir de parmağımı ısırıyorlar.
Evet.
Fazla acıtmıyorlar ama.
Acıtmaz, acıtmaz. Sen çocuklar anneyi babayı dinlesin değil mi? Sakatlanmamaları için değil mi oğlum?
Hı.
Senin nasıl oldu bir anlat bakalım.
Ay çok yalıyor.
Fazlican. Fazlican.
Ha.
Nasıl oldu? Nasıl sakatlandın oğlum?
Baba ya durmadan yalıyor.
Bir şu anlat. Başına ne geldi bir anlat bakayım.
Koltuktan zıplamıştım birden.
Evet.
Şişme yatağı hoplamak istiyordum. Öbür tarafa geçtim.
Sonra
Sonra da mermere çarptım.
mermere çarptın kafayı. Geçmiş olsun. Herkes Fazlı seni soruyor oğlum. Fazlıcan'a çok geçmiş olsun diyorlar.
Hey, hey.
Ben deyim, Fazlican da iyi arkadaşlar.
Bak bakayım.
İkimiz de birlikte dikişleri aldıracağız.
Merhaba.
Bir hafta içinde.
Merhaba. Merhaba. <laughs> Merhaba. Merhaba. <laughs> Merhaba. Nasılsın? İyi misin? Nasılsın? İyi misin? Yürü. Yürü.
Sana bir soru. Köpekler sahibinin dediklerini anlayabilir mi?
Aynı anlayabilir.
Evet, anlayabilir. Bugün ne işimiz var?
Baba bunun içinde ne var?
Onu çıkartırız, o tencere. Bugün ne işimiz var oğlum?
Köpeklere yağ vereceğiz.
Evet.
Kulübe yapacağız.
Kulübeleri tamir edeceğiz.
Tamir edeceğiz.
Başka?
Yalı vereceğiz.
Su da vereceğiz.
Su da vereceğiz.
Ama bugün bir programımız vardı, yapamadık onu. Neydi programımız? Irmak'ta.
Irmakta balık tutacaktık ama neden tutmadık?
Fatih abin gelemedi ondan. Şimdi yaramız olduğu için suya giremiyoruz değil mi oğlum?
Ay çok yalıyor.
<laughs>
Baba ya çok yalıyordu.
Bugün söz verdik ama Fatih ve
Baba bu bizimden ayrılmıyor benim.
Fatih'in takımı gelmediği için balığa gidemedik. He?
Bu benim peşimden ayrılmıyor.
Ayrılmıyor, seni çok seviyor oğlum.
Durmadan yalıyor.
Senin onları sevdiğini biliyor işte. İnsanlar hayvanları severse hayvanlar da insanları daha fazla sever oğlum. Arkadaşlar ikinci parazitlerini de yaptım. Bir tane daha yapacağım. Ondan sonra aşıları başlayacak. Minik dumanların. Söylemek istediğim bir şey var mı?
Yok. Ay yemeğim seni. Bir de şey gidiyor.
Ne oğlum?
Şey. Aynı ısıkta durunca aynı şey böyle biraz çok şeye benziyor.
Ne?
Yani biraz beyazlığa benziyor. Beyaz oluyor biraz.
Tüylerin altı belki biraz daha beyaz olabilir.
Ah! Neden hemen yalıyor ya?
<laughs>
Keşke bir yalamasam.
Dikkat et.
Çok iyi olur.
Bana da geldi oğlum.
Ay maşallah, ay maşallah, vanca vanca vanca, ay maşallah.
Ay.
Day bir defa dışarı çıkardım galiba. Bugün güneşlendirelim mi yavruları?
He, güneştirelim.
İlk defa güneşe çıksınlar böyle.
Şimdi olabilir mi?
Birazdan video bitsin. Güneşe çıkaralım, olur mu oğlum?
Olur olur. <laughs> Baba oynuyorlar.
Bak, samanlar uçuşuyor, görüyor musun?
Hı hı.
Bak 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 şuna bak bak.
Baba güreş yapıyorlar, güreş.
Evet evet. Evet. Hadi herkese bir el salla bakalım. Hadi. Teşekkürler Fazlican.
Baba bir de sortumu ısırıyor.
Olabilir oğlum. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Verdiğiniz destekten dolayı teşekkürler. Kangal Samsun olarak bir videoda tekrar birlikteydik. Bildirimleri açık bırakmayı, abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.